Mikrofona hoş geldiniz. Bugün Kumlu'dayız. Kumlulu kardeşlerimize sorular soruyoruz. Merhaba, seni tanıyabilir miyiz kardeşim?
Rami Şan verdi.
Kumlu'nun neyi meşhur?
Humus, lahmacun, her şeyi yiyorlar burada abicim.
Peki bir genç olarak Kumlu'da nelerin gelişmesini, nelerin değişmesini istersin?
Kesinlikle sosyal aktivitelerin hiçbir şekilde hiçbir sosyal aktivite yok. 15 yaşındaki çocuklar bile tek takıldıkları yer kahve. O da sosyal aktivite hiç yok. Bir halı saha yaptılar. Oradan gerisi boş. Ne bir basketbol sahası, ne bir voleybol, ne bileyim, ne bir eğlence salonu, ne bir luna park. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok bunda şu an. Sadece şu an halı sahayı aktifleştirdiler. Diğer kalanlar çocuklar basketbol sahası istedi. Oyun salonları istedi. Sadece bilardo, langırt gibi şeyler. Ama hiçbir şekilde hiç kimse ilgilenmedi bunlarla.
Yani gençlerin şu an sosyal olarak eğleneceği hiçbir yer yok mu diyorsun?
Kesinlikle yok abi. Giden yerler belli zaten. Çocuklara tek takıldığı yer iki tane kahve var. Şura bir abimiz, sevdiğimiz bir abimiz bir kahve yaptı. Genç abi. Çocuklar orada oturup çayın kahvesini, nargilesini içiyorlar. Tek yaptıkları şey nargile. O da aktivite olursa da.
Buradan yetkililere ne söylemek istersin?
Yani biz burada değiliz ama abi gençlere daha güzel bir eğlence salonları, ne bileyim bilardo salonları, voleybol, ne bileyim daha başka şeyler yapabilirler. Luna Park gibi çocuklar.
Teşekkürler.
Sağ ol abi. Biz teşekkür ederiz.